Toma. Toma biraz geri git. Geri git. Toma geri git. Toma geri git. Tamam kardeş, bu kadar en fazla. Tamam. Ben İl Emniyet Müdürüyüm. İl Emniyet Müdürü olarak buraya geldim. Tamam, tepkinizi gösterdiniz. Anladık sizi. Mesajınızı aldık. Anlatabiliyor muyum? Bundan sonraki, bir saniye bak, bir saniye. Bundan sonraki yapacağınız her türlü hareket sizinle ilgili konulara dönecek. Bakın bir, buradaki mağdur şahıs Türk değil. Tamam mı? Şu anda şüpheli şahıs gözaltında. Mağdur şahıs, tamam mı? Herhangi bir şekilde çocukta herhangi bir iz, emare veya herhangi sağlığıyla ilgili bir problem gözükmüyor. Ben bunun sözünü veriyorum. Bir şeyi söylüyorum. Ben bugün nasıl buraya geldiysem bir hafta 10 gün sonra tekrar geleceğim. Ve bu olayla ilgili, tamam mı, neler yaptığımızı teker teker söyleyeceğim. Ama benim sizden özellikle tek bir ricam var. Lütfen ama lütfen, tamam, çocuklarınızı ve ailelerinizi alın, evlerinize geçin. Biz gereğini yapacağız. Bakın bunun sözünü, tamam, İl Emniyet Müdürü olarak veriyorum.
Annelerimiz, babalarımız, lütfen çocuklarımızı alıp evlere gidelim. Önce olalım, dağılalım.